Algün Center'dan herkese merhaba. Ben Muhammed Emin Gönül, şantiye şefiyim. Geçtiğimiz ay arkamda görmüş olduğunuz B bir blokta alçı imalatımızı tamamladık. Alçıpan imalatlarımız devam ediyor. Bir yandan tesviye şapı ve yerden ısıtma imalatlarımızı yapıyoruz. A iki blokta ise pis su temiz su tesisatımızı tamamlıyoruz. A bir blokta birinci kat tabliye betonumuzu döktük. İkinci kat kolon perde demir donatı imalatımız şu anda devam ediyor. Şantiyemizde çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Herkese iyi günler dilerim.